Amerika Birleşik Devletleri'nde bir seri katil olan Joe, öldürdüğü kurbanlarının etlerini ayırarak burger yapması ve satması ile ünlenmiş bir seri katildir. Bu adam insanın nasıl bir canavara dönüşebileceğinin canlı bir örneği gibidir. Gelin bu caniye hep birlikte yakından bakalım. Ben Berkay Atlas. Esrarengiz bir hikaye başlıyor. Joe, 1994 yılında iki evsiz öldürüldüğü için yargılanma geçirmiş fakat kanıt yetersizliğinden serbest kalmış bir katildir. 1996'da ikinci kez yakalandığında iki evsiz hariç 8 cinayet işlediğini itiraf etse de kanıt yetersizliğinden sadece 3'ünden sorumlu tutulmuştur. İki kurban ise daha sonra yemek üzere parçalayıp kaplarda saklamıştır. Kısa bir süre sonra karavanın önünde barbekü alanı kurmuş, bu kurbanların etleriyle yaptığı burgerları satmaya başlamıştır. Joe dış görünüş olarak zaten bir insanı pişirmeden çiğ bir şekilde yiyebilecek gibi gözükmekte. 1.84 boyunda 206 kilo olan bu katil cüssesi sayesinde kurbanları rahat bir şekilde avlamasına sebep olurken kaçmayı başaran kurbanların avantajına da sebep olmaktadır. Çünkü kaçan kurbanları cüssesi yüzünden yakalayamamaktadır. Babası henüz o daha küçükken ölmesinin dışında küçüklüğüne ve yaşadıklarına dair pek bir bilgi bulunmamaktadır. 1955 yılında doğdu, fizik bölümünü okudu ve orduda kısa bir süre görev aldığı bilinmektedir. Onu tanıyan kişiler çok zeki olduğunu belirtmiş fakat 1970'lerde nedeni bilinmez bir şekilde evsizler kampında yaşamaya başlamıştır. Ailesinden, arkadaşlarından ve tüm tanıdıklarından uzaklaşmıştır. Eroinman olduğunu ve Vietnam'da görev yaptığını söylese de yurt dışında hizmet ettiği hem ailesi hem de askeri kayıtlarda bu yönde bir bilgiye rastlanılmamıştır. Bu noktada 1996'da tutuklanmasına kadar yaşadığı hayat ve yaptığı her şey sır olarak kalmıştır. Cinayetlerine hız kesmeden devam eden Joe birkaç farklı işte çalışmaktaydı. Kazandığı paranın çoğunu da yerel barlarda içmek için kullanıyordu. Bir süre kamyon şoförlüğü, daha sonrasında ise palet fabrikasında forklift şoförlüğü yapmıştı. En sonunda öldürdüğü kişileri değerlendirmek isteyen Joe, barbekü standı olarak tanımladığı bir iş açmaya karar vermiştir. Burada bir sürü öldürdüğü kişilerin etlerini burger eti yapıp satmış ve barbekü burger adı altında insanlara satıp yedirtmiştir. Söylenenlere göre insanlar da bu burgerları çok beğenmiştir. Kısa bir sürede düzenli bir müşteri kitlesine ulaşan Joe, tutuklanmasa belki de bu şekilde çok para kazanabilecekti.
Tutuklandıktan sonra verdiği ifade ise çok can sıkıcı cinsten. 1995 yılında hayat kadını olan Annie ve Kimberly Space'i öldürdüğünü belirterek etlerini kesip birkaç tane kaba yerleştirdim. Dondurucuda sakladım ve etlerini yedim. Tadı domuz etine benzediğini ve domuz etiyle karşılaştırıldığında kimsenin farkı anlamayacağını da söylemiştir. Yine Annie'nin kafatası ile cinsel şeyler yaşadığını da anlatmıştır. Special et olarak isim verdiği ve meşhur olan eti ise hayat kadını Kimberly Spicer'ın etleridir. 1996'da Rita Camber'ı palet fabrikasının bahçesinde bulunan karavana davet etmiş ve devamı şu şekilde anlatılmıştır. Onu içeri aldım. Kıyafetlerini yırtmaya ve onu dövmeye başladım. O çığlık atıyordu, ben ise gülüyordum. Bir süreliğine arkamı döndüm ve kapıdan kaçtı. Bahçede 2,5 metrelik dikenli bir çit, çitlerin önünde ise 3 metre yüksekliğinde palet yığını vardı. O paletlerden bir maymun gibi tırmandı ve çitlerden atlayıp ana yola doğru kaçtı. Camber hayatı için koştu ve bir benzin istasyonuna sığınıp polisi aradı. Joe hemen tutuklandı ve 1976 yılında o zamana kadar süren terör son buldu. Kimberly'nin vücudundan kalanları Joe'nun 3 metre uzağındaki bir karavanın altına gömülü olarak buldular. Dedektifler ayrıca 28 yaşındaki Tony'nin ölümünü de Joe ile bağdaştırdılar. Joe dedektiflere çok rahat bir şekilde ve gurur duyarcasına 7 saat içerisinde 5 kişiyi daha öldürdüğünü anlattı. Ancak cinayetlere dair delil bulunamadığından sorumlu tutulamadı. 24 Temmuz 2000'de 3 cinayetten sorumlu tutuldu ve idam cezasına çarptırıldı. Cezası daha sonra ömür boyu hapse çevrildi. İki kere ömür boyu hapisin ardından 22 yılı geride kalmışken 2018 yılında hücresinde ölü olarak bulundu. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.